Selam herkese, yeni Phasmophobia videosuyla karşınızdayım. Bugün haftalık challenge'ımız olan Teknofilia'yı yapacağız. 3 oyun Bleasdale Farmhouse'da oynayacağız ve bize rastgele itemler verecek. Diyor ki bütün tarih öncesi eşyaları attık. Bu challenge'ı sadece teknolojik aletlerle yapacaksın diyor. Bakalım hangi eşyaları verecek bize. Hızlıca başlayalım. Evet, tahmin ettiğim gibi crucifix'ler yok. Smudge'lar yok. Kitap yok. Ama 3 kanıt verdiğini varsayıyorum.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Bu eşyalar fazlasıyla yeterli olacaktır yani.
We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Hepsi de tier 3 bir de. Fazla kolay bile olabilir yani. Pekala. Hayatın yerini hızlıca bulabilmek için hatta bunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Akıl sağlığımız 100'den başlıyor. Bakalım bu challenge'ın nasıl bir zorluğu olacak? Merak ediyorum. İlla ki zorlayacak bir şeyler yapmışlardır. Geçen haftanın challenge'ı. Şimdi o konuya gelecek olursak biliyorsunuz Sunny Meadows'ta bir tane challenge'ımız vardı ve ben onu yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü <laughs> arkadaşlar çok sıkıcıydı. Breaker burada bu arada çok güzel. Çok sıkıcıydı çünkü bir, kanıt vermiyor. İki, akıl sağlığınız düşmüyor. Üç, oyundaki en büyük haritada oynuyorsunuz. Yani Sunny Meadows Restricted bile değil. Sunny Meadows'un büyük halinde oynuyorsunuz. Ve büyük haritalar arasında da en büyük harita Sunny Meadows yine. Dolayısıyla o challenge'ı yapmak <laughs> istemedim açıkçası. Ya, anlayışla karşıladığınızı düşünüyorum. Hemfikir olduğumuzu düşünüyorum bu konuda yani. Aslında parabolik alabiliriz. Tier 3 değil mi bu? Bununla ses duyabiliriz belki hayatın nerede olduğuna dair. Bu challenge'ın tam tersi bir challenge vardı bir de. Biz onu yaptık. Şeydeydi. Şunu atalım, bunu alalım. Bunu alalım aynen. Böyle gezelim bununla bakalım. Bu challenge'ın tam tersi bir challenge yaptık diyordum. Ridgeview'daydı. Ona da şuralardan bir yerden erişebilirsiniz. Hiçbir teknolojik aletimiz yoktu elimizde. Ve o da epey zordu tabii kanıt alma açısından. İkisinde de fark ettiyseniz ama UV var. Çünkü birinde çubuk olarak vardı. Diğerinde yani bunda şey olarak var. Tier 3 olarak var. Burayı kapattılar mı? Aynen. Burada bir tane bug vardı bu arada. Ben onu hiç göstermedim videolarda ama burayı kapatmışlar. Buraya giremiyorsunuz artık. Mantıklı olmuş kapatmaları çünkü oyunu bozan bir bug'tı bayağı. Üst katta mı acaba? Bu arada Cursed Position bulamadık değil mi hiç? Cursed Position olmayabilir çünkü oyun bana yeterince kolay gibi geldi. Cursed Position koyup daha da kolaylaştırmayabilirler işimizi. Varsa tarot kartları da mantıklı olabilir. Evet, tarot kartları var. Hayalet buralarda değil gibi duruyor bu arada.
Bakalım. Parabolikle dolanalım. Tier 3 parabolik biliyorsunuz ki bütün katlardan sesleri alabiliyor. Şurada bir ses var ama. Şuradaki odaları gezdik mi? Peki. Bu odalar tek oda mı sayılıyor yoksa bunlar farklı odalar mı? Setup time var mıydı bu arada? Hiç bakmadım. Belki setup time vardır diyecektim. Sesi bu taraftan duyduk. Şimdi bahçe olabilir. Arka taraf olabilir. Ağzımdan duman çıktığını da görmüştüm ama hava çok soğuk olduğu için normal gelmişti bana. Peki bu tarafa bir gidelim. EMF alacağım. Hızlıca bir bakalım. Buralarda mısın acaba? 10 derece. 11 derece. Burada değil. Burası değil. Ama tuvalette olabilir belki. Burada kapı da epey açık. 7 derece. Evet. Eksi, eksi, de, eksi. Konuşamadım. Eksi 1 derece. Freezing'imizi direkt verdi. Tabii epey bir süre bulamadık da. Bakalım 3 kanıt verecek mi? Bir de akıl sağlığımız ne durumda çok merak ediyorum. Bir zorluğu olmalıdır diye düşünüyorum bu challenge'ın ya. Çünkü tier 3 itemler, bütün eşyalar var. Fingerprints. Çok hızlı bulduk kanıtlarımızı. Are you close? Are you friendly? Are you old? Are you young? Where are you? Are you friendly? Are you close? Çok fırlatıyor. Poltergeist olamıyor değil mi? Yok. Demon, Hantu, Jinn, Mimic. Hemen diğer kanıtları da getirelim. Akıl sağlığımız 80'lerde. Crucifix'imiz yok tabi. Bu arada evet. Bu haritada huntlanırsak epey sıkıntı yaşayabiliriz ya. Dots olabiliyor mu Dots? Dots olamıyor. Dots'u götürmenin bir manası yok. Ghost Orb olursa Mimic olur. Hantu olur. Spirit Box değil ama elemek istemiyorum. Kaç kanıt verdiğini bilmiyorum çünkü. Herhalde bunu alabiliriz kaçabilmek için. Envanterimizde tutarız en kötü ihtimalle. Hayalet bize yaklaşırsa kaçmak için kullanırız. Ghostwriting'e de bakamıyoruz değil mi? Aynen. Yani aslında yapabileceğimiz pek bir şey yok. EMF ise Jinn'dir. Ghost Orb ise Hantu ya da Mimic'tir. Spirit Box ise Mimic'tir. Ki Spirit Box vermedi. O halde bundan bir tane daha alıyorum ben.
Savunmasız challenge'ına da benziyor bu biraz. Savunmasız challenge'ında da Smudge Stick ve kirli su vermiş. Smudge Stick ve Crucifix yoktu. Orb'umuz var mı? Orb'umuz yok gibi duruyor. Peki. Neyi kontrol edebiliriz acaba? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you old? Are you young? Vermeme ihtimali yok artık ya. Bu Spirit Box değil. Tamam. Tarot kartlarını alalım. Huntlatmamız lazım çünkü bir şekilde ve akıl sağlığımız epey yukarıda olduğu için keşke Music Box falan olsaydı. Kesin huntlatabileceğimiz bir tane eşyamız olsaydı. Yani ama bu challenge'da ölüp ölmemeniz önemli değil zaten. Hep söylüyorum. Ölmesek daha tatlı olur tabii ama itemler bizden olmadığı için sadece hayaletin tipini keşfetmek yeterli. Haftalık challenge'ların olayı bu. Dolayısıyla şu an huntlattığımız anda hangisi olduğunu anlayacağız. Yani Mimi'yi eliyorum çünkü Spirit Box vermedi. Yani Jinn, Demon, Hantu arasından ne olduğunu anlamamız olası. Eğer Hantu'ysa hızından anlayacağız. Jinn ise bizi gördüğünde Demon. Akıl sağlığım yüksekti. Bu arada geldiğini duymadım bile. <laughs> Oha ya. Ne ara geldim be? Evet, Demon. Çünkü akıl sağlığımız daha 80'lerde falandı yani. Hiçbir şey duymadım. Hiç huntladığını anlamadım bu arada. Evet.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Biliyorsunuz Demon'lar %70'in altında direkt huntlayabilir. %80 civarıydı akıl sağlığımız. Hemen ikinci oyuna geçelim. Aynı şekilde Demon'lar aslında her akıl sağlığında huntlayabilir. %70'den sonra doğal olarak huntlayabilirler. %100'den itibaren de özelliğini kullanırsa huntlayabilir. Hatta böyle bir achievement var. Oyunun ilk dakikasında Demon özelliğini kullanarak huntlanıp ölmeniz gerekiyor.
It appears to be linked to a cursed object.
Oyundaki en zor achievement. Ben henüz alamadım onu.
Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
Parabolik iyiydi ya. Parabolikle devam edeceğim. Az önce parabolik sayesinde bulduk çünkü. Aynı olay. Breaker'ı aç, Curse Position'ı bul ve devam et. Ölmenin bir önemi yok diyerek çağırdım resmen. <laughs> Aa, uluma sesi geliyor lan. Hayalet köpekmiş. Breaker aşağıda da olabilir. Değil. Peki yukarıda. Haunted Mirror yok. Acaba yine şey mi var ya? Tarot kartları mı var? Oo, örümcek. <laughs> Bu Easter egg'i fark etmiş miydiniz bu arada? Ben epey geç fark ettim. İlk oynayışımda fark etmemiştim. İlk birkaç oynayışımda. Bu arada keşke Freezing'i alsaydık. Evet, yine tarot kartları var bu arada. Keşke Freezing'i alsaydık. Ama zaten odanın soğuması da birazcık zaman alacak. Hava sisliydi. Sisli hava sıcak havalardan bir tanesi. Aşağı inip eşya getirelim o zaman. Hiçbir şey fırlatma. Acaba gerçekten setup time mı var ya? Bak ikinci oyun bu. Ona hala dikkat etmedim. Dikkat etmem lazım ona. Çünkü akıl sağlığımız %8 gitmiş. Aslında normal de olabilir. Spirit Box, Freezing ve... Hadi bunu alalım. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. 15 derece. Hayaletin aktifliğe bakar mıyız? <laughs> Bu ne oğlum? Hiçbir şey yapmıyor. Nasıl anlayacağız? Şunu da alacağım çünkü hızlı item taşımak istiyorum. Flash taşımayacağım. Yukarıdaymış. Ciddi misin? <laughs> Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you old? Are you young? Are you old? Where are you? Are you close? Are you friendly? Pekala. Freezing aldık yine. Bunu buraya bırakıyorum. Yukarıdayken ne demiştim hatırlıyor musunuz? Keşke Freezing'i alsaydım yanıma demiştim. Herhangi bir parmak izi gözükmüyor. Şuraya bırakmak lazım. Dots'u böyle koyabiliriz. Burada ışık yok mu? Işığı kapatmış. Ben açmıştım. Pekala.
Muhtemelen öleceğim şu anda. Bayağı geç bulduk odayı. Şuraya yerleştirsem çok iyi spot. Fingerprints. Hayalet hiçbir şey yapmıyor bu arada. Bu Shade olabilir mi? Shade'de freezing var diye biliyorum ama. Bana çok Shade gibi geldi bu. Hemen aşağı inelim tekrardan. Evet, %63'teyiz. Şunu bir tane alacağım ama atmayacağım. Hunt'ta kullanırız. Bir tane daha dost götürebilirim. Şuradan bir baksam kameraya vurmuş bile. Benim odadan çıkmamı beklemiş şerefsiz. Evet. Kitap yok. Aa evet, Shade'se Freezing, Ghostwriting ve EMF olması lazım. Yani EMF 5'lik bir şey yok diyebiliyorum burada. Bunları da yeni öğreniyorum bu arada. Şurada görmüş olduğunuz çizgilerden bir anda 4 yukarı çıkınca ya hayalet kendi özelliğini kullanmış oluyor ya da EMF 5 oluyor diye öğrendim. Şu anda emin değilim. Daha yeni öğreniyorum dediğim gibi. Peki. Pek bir şey de alamam aslında. Şundan bir tane daha alabilirim belki. Ne olabiliyor? Freezing var. Spirit Box yok. Ghost Orb yok. Ultraviyole'ye bakamadık. Tuz da yok bu arada. Ultraviyole'yi zorlayamıyoruz dolayısıyla. Evet, diğerlerinden emin olamıyoruz. Bir tane daha dots götürelim. Bir tane böyle koyduk. Bir tane de şuraya koyabiliyor muyum? Çok iyi. Sen de böyle koyalım. EMF'i de zorlayamıyoruz. Ultraviyole'yi de zorlayamıyoruz. Mum falan olsaydı mesela belki mumu üfletebilirdik. Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Şunu hep Ghost Orb zannediyorum bu arada ya. Evet. Birazdan huntlanacağız. Tarot kartlarını mı kullansak? Buraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Tarot kartlarını kullanacağım sanırım. Demon, Jinn, Shade, Oni'de kaldık. Bence bunlar arasında Jinn ve Shade arasında kalabiliriz sadece. Yani Demon, Oni pek mantıklı gelmiyor bana. Az önceki Demon'a bakın, bir de şimdiki Demon'a bakın, değil mi?
Direkt yeşil verdi ya. Tamam. Şurada Death kartı gördüğüm gibi koşacağım. Sadece şeyi görmek istiyorum. Devil kartı çıkarsa hayaletin nasıl bir tepki vereceğini görmek istiyorum. Derken akıl sağlığımızı mı fullledik? Moon kartı şakaya dönüştü. Çok iyi. Sun kartı dönüşmedi tabii ki de. Akıl sağlığımız fullendi şu anda. Ah, şaka yapıyorsun ya. Dalga mı geçiyorsun? Akıl sağlığımız fullendi. Bir tane bile Devil ya da Death kartı almadık. Ya Hanged Man'e bile <laughs> razıydım. En azından klip çıkardı ya. <laughs> Of. Ben buna şey deyip geçeceğim arkadaşlar çünkü hayalet hiçbir şey yapmıyor. Ve akıl sağlığımız 100. Benim bunu azaltacak gücüm yok şu anda. Tarot kartları bazen gerçekten çok yorucu olabiliyor ya. Neyse, bu ikinci oyun olmamış gibi <laughs> davranıp devam edeceğiz. Ne yapalım? Shade'i işaretledim, çıkıyorum. Baksana aktivite haritasına bak ya. İnanılmaz. Sıfır aktivite. Ve Shade'miş.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
<laughs> Free win ama epey sıkıcı bir win. İstatistiklere bakacağım. 15 tane interaksiyon yapmış. Sadece 16 dakikalık oyunda, 17 dakikalık oyunda dakika başına bir tane bile interaksiyon yapmamış. Shade ya. Bayılıyorum Shade'lere ya. <laughs> İnanılmaz.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Uuu, Blood Moon geldi. Hadi bakalım.
Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Tabii ki de es geçmeyeceğiz. Blood Moon %3, 0,3 bir şansı olması lazım. Hatta bunu almayacağım. Bunu zaten aldım. Şunu alacağım. Ve bununla gireceğim içeriye. Outlast havası veriyor biraz. Breaker burada. Summoning Circle yok. Tarot kartları fix mi gerçekten? İki oyunda da tarot kartları geldi ama muhtemelen fix tarot kartları var, biliyor musunuz? Şöyle bir sıkıntımız var. Yağmurlu hava olduğu için dışarıda termometreyle anlamamız mümkün değil. Çünkü dışarısı yine dışarısıyla aynı sıcaklıkta olacak.
Breaker'ın oraya bir etkisi yok. Zaten termometre için hala erken ama. Çılgınlık yapıp yine tarot kartlarını kullanalım mı? İster misiniz? Evet, buralarda değil gibi hayalet. Ben tarot kartlarını kullanacağım. Belki yine akıl sağlığımız fullenir. Ne diyorsunuz? Tamam. Tower. Devil. O nasıl beni yakalamış sayıldı ya? Çok uzaktı bana. Yalnız şuradan bir tane hunt başlatsa ölürüm muhtemelen. O yüzden buraya geçeceğim. Hermit. E şimdi vermezsin tabii akıl sağlığı, öyle mi? Oo. Gelme ya, gelme ya. Akıl sağlığımız sıfırlandı arkadaşlar. Tower. Uuu, şakaya dönüştü. Breaker mı kapandı? Evet, Breaker kapanmış. Breaker kapalıyken... Hadi Breaker kapalıyken yapalım abi, neden olmasın. Evet. Tahmin edin <laughs> hangi hayalet geldi. Evet. Hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü sıçtık.
<sighs> Abi of. Olabilecek en kötü hayalet geldi galiba o şartlarda. Yani tahmin etme açısından değil tabii ki de ama inanılmaz. <laughs> Evet, kolay bir haftalık challenge oldu. Hızlıca hallettik ama mimik olup olmadığını öğrenmek için belki bir daha girebiliriz. Bu sefer elimizde flash'la girelim ama. Kesin emin olalım. Tütsümüz yok tabii ki. Şundan alacağız mecburen. Bunu atalım. Bunu alabilirim. Elimde flash yoktu ya. Ya Blood Moon önemli değil. Çünkü Dio size yaklaştığınızda yavaşlar ama böyle bana doğru bir şey geliyor. Aa, emin oldum yani. Yerimi nereden biliyor? Deogen olduğu için biliyor. Ya, looplayabileceğim yerler vardı ama hiçbir şey görmediğim için looplayabileceğime güvenmedim. O yüzden evet Deogen. Gözlerin kırmızılığına bakın ya. Burada ölmek de sorun değil zaten de. Flash yoktu, breaker kapalıydı. Kafamızdaki gece görüşünü bozuyordu falan. Çok rezalet bir durumdaydık yani az önce. Şu an biraz daha rahatım mesela. Etrafı görebiliyorum çünkü. Elimde kaçabilmek için şey de var. Rahatız şu an. Etrafta dönebileceğimiz bir yer var. Sonsuza kadar. Adios. Ulaş kaçar. Blood Moon'da <laughs> Blood Moon'da da hayatta kalmadım demeyiz. Tarot kartlarını iyi ki kullanmışım. Çünkü hayatın odasını bulacaktık da, hayatı bulacaktık da iyi oldu. Oh.
Welcome back.
Diyojen 5000'imi alırım. Ver. Acaba %10 weekly challenge'a etki etmiyor değil mi? Artı 500 alamıyorum ben oradan %10 olduğu için. Aynen %10 kontratın %10'u maalesef. <laughs> Olsun. Peki. Spirit Box seviye 3 ve 550 dolarcık verdi bize. Event devam ediyor. Event videolarına devam edeceğiz bundan sonra. Trophy upgrade etmeye yakınlaştım. Bir sonraki video muhtemelen onunla alakalı olur. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım bu haftanın challenge'ından. Umarım <laughs> diğer haftanın challenge'ları da böyle olur da geçen haftaki Sunny Meadows gibi olmaz ya da ondan önceki haftaki Brownstone'da olduğu gibi. Yani iki challenge ard arda çok kötü challenge'lardan sonra bu ilaç gibi geldi açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.